Selamlar arkadaşlar, Wild Rift kanalına hoş geldiniz.
Wild Rift'e hoş geldin.
Şu kanala video başlamadan önce abone olun lütfen. Abone ol tuşuna böyle basın, çana da basın, ötsün, bildirim gelsin.
Gölgelere gerçeği öğren.
Öttürün. Müziği biraz kısayım. Biraz öttürelim, canınızı yerim ya. iPad'den oynuyorum yine. El eldivenler. Bilgisayardan oynamıyorum bilirsiniz diye söylüyorum. Ne yapalım. Açalım. Karşında Orianna var. Büyük ihtimal matchup'ı kazanacağım. Tek girdim. İnşallah taşırız arkadaşlar. Genelde kötü oynuyorlar çünkü elo biraz düşük olduğu için.
Hak edenler
Orianna direkt dürtmeye. Oy, Orianna ne yapıyorsun kanka? Direkt direkt geldi gibi. Uf, güzel vurdum çocuğa. Sıkıntı yok, biraz farm vereceğim çocuğa. Burada Orianna bir tık güçlü galiba ya. Öyle gözüküyor. Şöyle farm vereceğiz çocuğa. Minyonlar yokken Q yemek istemiyorum. Minyon yokken Q yersek fazla vuruyor. Yanında da video baştan önce güzel kardeşlerim, abilerim, kardeşlerim şu kanalı beğenirseniz teşekkür ederim.
bildiği
Hiç şansın yok, gel. Bak. Aa, salak oyun. Aa, Orianna işaretlemediğim için gitti Q şeye mi attı cidden ya? Neyse, bir şey demiyorum ben. Bir şey demiyorum. Ama cidden bunun yapay zekası beni bazen mahvediyor arkadaşlar. Cidden bunun yapay zekası beni mahvediyor. Bundan yapay zeka malsın.
Saldırı altında.
Yok değil mi? Güzel. Kestim ya. Kesemedik ya da. Oo, Graves'a bak, anında gelmiş ya. Öldük ya. Öldük öldük. Direkt gankimizi yedik. Vardı oraya atsaydım iyiydi. Orayı kesebilirdim aslında ama oyunun aptal olayı. Ya illa tıklayacağız o portre modundaki şampiyona ki öyle şey yapacak. Saldıracak. Aslında öyle olmaması lazım yani. Çünkü Orianna ve menzilimdeyken Q'nu atması lazım. Biraz saçma ya. Ölme ya, gözünü seveyim bunda.
Rakip katledildi.
Gerek yok kanka, ben onu keseceğim zaten.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Keseceğim onu, sıkıntı yok. Ben şöyle iteceğim hızlıca. Bota koşacağım buradan. 6 oluyorum. Hatta şu adamın ormanına girebilirim.
Geliyorum.
Ya vallahi var ya, şu illa tıklamam mı lazım Graves'a? İlla tıklamam mı lazım Graves'a ya? Evet, illa tıklamam lazım arkadaşlar skill atmak için. Bayağı sıkıntı olacak bizim için. Bundan sonra tıklayacağız. Yemişimiz var mı? Yemişimiz yok. Daha gelmemiş. Freezelenmemiş daha. Mecbur tıklayacağım ya. Buradan şuna tıklayıp öyle skill'leri atacağım. Saçma şekilde atmıyor skill'leri. Porte modu kapalıyken Zed rahat oynuyor ama porte modu açıkken Zed biraz sıkıntı ya.
gizli yolda yürümekten korkma.
Bassam ki porte modunu. Bir kapatalım. Kapattım onu. Tamam.
Yasakları delip geç.
Alt kule saldırı altında.
Demiş lan öyle, öldük.
Öldü mü? Ölmesi lazım.
Aptallığın işidir.
Ölmedim mi lan Uri?
Geliyorum.
Uri ölmedim cidden ya. Şaka mısın?
Orta kule saldırı altında.
Ölmedim mi lan cidden?
Yine ücretlerini verin.
Yok. Ölmedi çocuk. Canı az ama şunu yiyelim. Hasarımız yetmemiş arkadaşlar.
Şimdi bir
10 sene sonra kesebilirim çocuğu. Eğer kaçmazsa. O ne oldu lan? Pinglendik. Lan ki çıkartamadık midde. Bu ne ya? Yok. Çok kötü ya Zed'in Q'ları. Neyse base atalım.
bilgi
Base atıp gelelim ya, sıkıntı yok. WEQ biraz daha hızlı yapacağım ama Q'yu atarken ikinci kısımdayken sıkıntılı atıyor.
Saldırı altında.
Haberiniz olsun yani, biraz sıkıntılı atıyor. Şöyle ward atayım.
Ejder ortaya çıktı.
Yani böyle bir saçmalık yok ama neyse bakalım, sıkıntı yok. W bir kere basmıştım. Direkt adamın yanına uçtuk. Çok dürtüyor yanına ya.
Takımından biri katledildi.
Ulti atıp W saklamam lazım kesmek için çocuğu ama. Aa, Graves bana geliyor. Graves kardeşim bizde.
değil, sır değildir.
Alt kule saldırı altında.
Değil mi? Graves seviyor ya bizi.
Bir rakibi katledildi.
Güzel. Flash atabilirim gelirse Graves. Gelmiyor.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Tamamdır. Güzel. Graves oynuyor. Oyuncu çıktı Rıza Baba. Skoru nasıl? Çok da skor yok. Graves bu oyunu oynuyor. Dikkat etmemiz lazım. Çocuk hakim oyna. Draktharr. Dayanamıyorum. Draktharr'ı gördüm, alasım geliyor. Bota koşabiliriz direkt. Midi itebiliriz. Şu an için skorda öndeler abi. Evet biraz gerin sıkıntı çıkartmış ama hayırlısı bakalım. Şu an için idare eder ya, bence sıkıntı değil. Oraya ne kestim ben abi. Flash'ını da aldım çocuğun. Şimdi ikinci de bir şey vuramadık ki çocuğa. Çok vurdu, hasar yemedi. Kötü oldu bu.
Alt kule saldırı altında.
Çok vuruyor. O yana biraz kolay ya burada oynaması. Aşırı kolay yani. Sadece top fırlatıp çok rahat bir oyun yapabiliyor şu anda. Hiçbir şey yapmadı şu an.
Alt kule saldırı altında.
Tamam, oraya geleceğim kankalar.
Yasakları unut geç.
Oraya geliyorum.
Geliyorum.
Yürüyoruz abi ama ben gözüktüm ya. Yemiş var mı? Ay yemiş varmış burada. Güzel, çıkalım buradan. Burası sıkıntı bir tık.
Sahtelik diye bir şey yok.
O yana çok gıcık ya.
Kule saldırı altında.
Gel buraya gel.
Alt kule saldırı altında. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Güzel. Ölme. Ölme Ignite'a. Hadi ama ya. Ignite'a nasıl ölüyorsun ya? Ignite ölmeseydik iyiydi ama şu eşyalardaki verdiği eşyalar çok saçma abi. Bekleme süresi eşyası veriyor bana. Erken oyunda ona hasara ihtiyacım var ki. Hadi you can do it. Çık oradan. Adamsın, adamsın. Çok güzel. Burada kuleler şarjlanmıyor galiba fark ettiyseniz. Botta sıkıntı büyük. Bota ne oluyor lan? Her yer patlıyor acı. Middeki adamla kapışıyoruz ama Ignite attık. İyi vurdu middeki adam.
Geliyorum abi oraya doğru. Jinx'i gördüm. Yakalarsanız keseriz. Yani yakalayabilecek miyiz Jinx'i? At gibi koşuyor. Nerede? Tamam. Ölmesi lazım. Ölmeyecek mi? Tamam, öldü. Güzel. Güzel, çıkalım. Ultimiz yokken sıkıntılı biraz bu durumlar. Bot alabiliriz ya. Bot almam lazım bence. Oo, Graves Ejder'i aldı. Her yere gank atıyor. Bizim Mundo 0-2'ymiş. İşte bundan bahsediyorum ya. Tek girmemek lazım. 3 kişi girin arkadaşlar. 2 kişi de bakın, 3 kişi girin. Ciddi söylüyorum. Sıkıntı oluyor yoksa. 3 kişi girmeye çalışın sürekli. Ya aldık, okey. Bunda ne yapayım bebeğim ya. Metin jungle'da gelir gank atar. Bizimki saçmalığa bakar mısınız? Lan Allah'ım, oyunda bazı saçmalıklar var, evet. Kabul ediyorum. Bazı saçmalıklar var. Yemiş yiyelim. Takasa gireceğim şimdi. Geri çekil, geri çekil. Oo, direkt bastı ultiye çocuk ya. Yok, kaçtı. Bu ne? Graves ne yapıyor orada? Aa, o ne? Yapma be Garen. Yapma oğlum, manyak mısın ya? Bu arada W büyük ihtimal elim çarpıyor benim ya. Normal değil çünkü W'ye bir kere basıyorum. Normal değil yani. Büyük ihtimal elim çarpıyor. Gelin bakalım. Jinx ulti atmaz inşallah. Bota gitmem lazım benim ya. O yanda çok safe oynuyor ya. Güçlü bayağı burada. Bence Orianna oynayın arkadaşlar. Cidden çok rahatsız ediyor. Sürekli QW bir şeyler atıyor. Normalde LoL'de Orianna o kadar güçlü değil. Haberiniz olsun yani. Erken oyunda bayağı güçlü bununki.
Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin. Orta kule saldırı altında.
Böyle. At gibi koşuyor abi.
Alt kule saldırı altında.
Öyle artık lan. Niye ölmüyor Blitz? <laughs> Ha, Blitz ölmüyor. Blitz de çok güçlü. Ölmüyor çocuk. İnanılmaz. Blitz kardeşimiz ölümsüzlüğünü ilan etmiş. Biz mid kuleden biraz gold alalım arkadaşlar. Maç biraz kötü geçiyor bizim için ya. Takım için de kötü geçiyor. Oraya gidemem. Ultim yok şu anda kuleden. Plate almak daha mantıklı. W şeyini halletmemiz lazım. W'ye bir kere basmak lazım. İyi, tek seferde kule aldım. Bayağı iyi. Çok iyi. Hayvan gibi param oldu lan. Evet, Graves geliyor buraya.
Takımından biri
Ha, görmeden attım ama değilmiş mi? Yani Graves ejder almış ya.
İki kişinin sırrı.
Çok büyük sıkıntı ya bize. Baksanıza Orianna ne yaptı şimdi? Orianna ne yaptı abi? Adam sadece QW attı, öldüm. Bundan bahsediyorum. Aşırı güçlü. Ben base atıyorum ya. <laughs> Orianna sadece tuşlara bastı, öldüm arkadaşlar. Normal değil ya bu hasar. Harbi değil. Orianna alıp oynayabilirim yani. Onu söyleyeyim size. Araba atalım. Orianna OTP olabilir miyiz bilmiyorum. Bir anda Orianna OTP olabiliriz belki. Çok gereksiz vuruyor. Ha, orayı kestik.
Başla. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti. Rakip katledildi.
Arkadaş yok. Yok. <clears throat> Enerji bitti kaç. Enerji bitti kaç. Kaç kaç alacak bir şey var mı? Yok. Tamam, burada base atalım. Müle almaya çalışayım. Bizimkiler ejderha mı kesiyor orada? Adamsınız ya. Güzel güzel. Yerine de girebilirim. Ben yolumu açık at gibi koşuyorum.
Denge.
Baksana gitti Q nereye attı? Yani bak, arada böyle saçma sapan skill atıyorsun. Z tamam, adam kuduz etme lan. Yapay zekası güncellemeli lazım. Lütfen çalma. Lütfen çalma. İyi çalmadı. Aa, buraya girelim, buraya girelim, buraya girelim. Güzel güzel güzel. Kuleyi alırsak bence bayağı tatlı olacak arkadaşlar. Bir tık kötü geçiyor lan cidden. KDA'mız da kötü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yaralım abi burayı. Bottan adamlar bir şeyler yapıyor. Onlar sürekli botu itiyor. Biz topu itelim. Red varsa red alacağım.
Saldırı altında.
Red yokmuş. Graves gelecek buraya bu arada.
Alt kule saldırı altında.
Aa, gelmiyor Graves, çok güzel. Vur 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 vur. Bota gitmemiz lazım ama bence buradan bir şeyler yapabiliriz ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Buradan bir şeyler yapabiliriz bence. Devam edelim. Trymane'in ultisi var mı? Var. Bu abi.
Altında.
Hayır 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 hayır.
Gelenekler.
Hayır, yardım et bana Tryndamere, yardım et bana. Yardım etsene oğlum. Arkadaş adam uçtu gitti. Tryndamere bota gitti lan. Adam bota gitti. <laughs> Oy oy oy.
İki kişinin
Of, docu koydum, docu koydum, docu koydum. Onu keselim. Ignite attım. Aa, abi devam etsenize takım ya.
Ben gidiyorum. Base atmam lazım. Allah tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Tamam base atayım lan.
Kuralları işidir.
Ortalık karıştı burada. Şurada fight var. Burada olmam lazımdı benim. De öldüm yani. Bizim takım biraz bekleseydi öldük.
Yes.
Dead Dance nerede? Fiziksel. Küçük Dead Dance ön sipariş ver. Tamam, güzel katalist işimi görür. Biraz tanklaşmam lazım. Çok vuruyorlar. Yetişirim ya oraya. Fightlarız. Ultim geldi. Oh.
Orta kule saldırı altında.
Güzel. Yine flash attı galiba Graves arkadaşlar. Graves seviyor flash atmayı. Jinx nerede? Kaçmış Jinx. Okey. Yomu bayağı güzel ya bu arada Zed için burada. Yomu bayağı güzel. Red buff var. Red buff alabiliriz. Koşalım red buff'a doğru hızlıca. Şimdi çime çekip şimdi keseceğim arkadaşlar. Neydi şu an? Biri almış onu.
Gelenekler bilgelikleri öldürür.
Jinx almış. Arkadaş herkesin flash'ı var. Güzel güzel. Aldım onu. Jinx sinirlendi şu an. Koşuyor ama ben kaçtım. Ben kaçar, hadi görüşürüz. Hemen base atalım. Yani çalmayı almak istemiyorum ya şu an. Güzel. Kesemez bence. Bence kesemez bizi. Çok güzel. Ignite de attı. Mis. Burada base atalım kenarda. Güzel. Blitz bir tık tilt oldu bize arkadaşlar. Bu gayet güzel bir şey. Aa, böyle mi alıyoruz şey? Tamam. Vampir istiyormuş. Blitz bir tık tilt ettik. Çok güzel. Biraz tank build kasıyorum. Çünkü içeri gireceğiz ve çıkmam gerekiyor içeri girdiğim zaman. Ölmek istemiyorum. O yüzden biraz tank build gideceğim. Takımla oynayalım bakalım ya. Topta güzel farm var.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Tryndamere keser ya Graves'ı. Bizimkiler kapattı orayı. Aa, öldü o ya büyük ihtimalle. Değil mi? Kaçmış. Vay arkadaş. Kaç çocuk. Yerini kesebiliriz. Yerini kaçıyor ama. Güzel. Güzel ama sanki para vermedi gibi çocuk. Yine ignite yedi kafamıza. Çok para vermedi ya çocuk bence arkadaşlar. Değil mi? İtsem mi base mi alsam? Bir wave daha itelim ya. Bir wave daha itilir. İteyim sonra base atayım.
Seriye bağladı.
Jinx seriye bağlıyor. Jinx'e bir şey yapmamız lazım. Base base base. Jinx ne durumda? 7-3-2 diyor. Oha 5 item Jinx. Çüş. Adam bitirmiş bu build'i.
Orta kule saldırı altında.
Jinx build'i bitirmiş arkadaşlar. Baya kötü durumumuz. Durum cidden çok kötü. Neyse şunu alalım ya hadi. Jinx oyunu bitirmiş, koşmam lazım.
Katledildi.
Çok ADC diff, biraz ağır diff var gibi ADC'ler arasında ama hallederiz ya. Jinx ölümü şu an hayatta. Buraya ne var? Koşuyorum ya. Saldım bir de koşuyorum arkadaşlar. Yetişirsem.
Başla. Ezip geçiyorsun.
Rakip aman vermiyor. 2'de 2. Kendini aştın. Buraya kadar.
Arkadaş geri ne varsa basıyor ya. Neyse sıkıntı yok. Da 805 gold verdik. Ben kes onu, adamsın. Onu da kesin. Onu da kesin ejderha alın. Ejderha.
Rakip katledildi. Ejder'e saldır. Ejder'e saldır.
Ejder, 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 ejder dostum. Ejder dostum. You can do it hadi. Güzel. Jinx'i falan da rahat kestik arkadaşlar. Uf, çok zor maç ya. Jinx iyi durumda. Jinx'i kesersem kazanırız ya çok rahat oyunu. Alırız alırız maçı ya. Baron lazım bize sadece. Kötü oldu. Ölmemesi lazım kimsenin. Toptan aslında bitirebiliriz oyunu ya.
Sadece hak edenler ayakta kalır. Gizli yolda yürüyüp
Güzel. Güzel güzel, gayet iyi gayet iyi. Oraya ulti atma lütfen. Çok güzel. Oraya ulti atmadı. Ben buradan çıkmam lazım. Ben buradan çıkmam lazım. Öleceğim arkadaşlar. Jinx'i aldım zaten. Bizimkiler halleder. Ya da dönüyorum geriye. Graves geliyor. Ölmez inşallah. Tamam, bunu da hallediyor burayı.
Rakip şampiyondan uzaklaştırıldı. Orta kule saldırı altında katlettin.
Orta kule istiyorlar ama Orianna nerede acaba? Orianna yok. Baron'u alsak. Baron, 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 baron.
Geri alamam.
Barona saldır. Barona saldır. Barona saldır.
Baron'a gel. Lütfen barona gelin. Lütfen barona gelin. Burada bir baron kokusu aldım. Lütfen. Hadi you can do it. Tanklıyorum ben. Hadi Mundo. Lazımsın. Hadi. Orianna falan yetişemez inşallah buraya. Lütfen Orianna çalmasın onu. Çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz takım. Aferin lan size.
Seriye bağladı.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi şurikenledik. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Bir şey yok.
Rakip katledildi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, oyunu bitiremiyoruz. Takım lütfen oyunu bitirelim ya. Go abi go.
Başla. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel güzel katliam attım. Orianna var ama.
Durdurulamıyorsun.
Orianna var. Allah, ya Orianna kesecek bizi ya. Yok abi, takım gelirse bitirebiliriz. Takım lazım buraya.
Buraya yardım lazım.
Gizli yolda yürüyen
Güzel güzel oyaladım orayı, oyaladım oraya. Bir Q bir şey. Güzel, Jinx öldü. Go abi, go abi, go abi, go go go.
Bu şampiyona saldır.
Go abi hadi saldırın.
geri alın.
Hadi go. Go. Lan go oğlum hadi ya. Baron buff'lar bitti hadi ya.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Kadim ejderha ortaya çıktı.
Go oğlum go hadi hadi hadi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi hadi aslanlarım. You can do it. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Bitiriyorum ben buradan. Ben gelin. Bitirin ama bitirin. Lütfen oyunu bitirin. Bitir oyunu. Güzel. İlk 10 maç olduğu için çok tryhard oynuyorum. Ve kazanmamız lazım. Ve kazandık abi. Uf, güzeldi. Aldık oyunu. Var ya bu build fenaydı. Güzel build yaptık. Off tank ama her şeye eriten build. Geç her şeye eriten build yaptık. Lig atlattan iki tane birden. Oy, ikon maç olduğu için fazla fazla veriyor. Hız lig atlıyoruz abi. Ucunda kaldı ama atlayacağız. S aldık eyvallah. Ver MVP'mi. Ya hadi bakalım. MVP olmadığımız oyun yok neredeyse arkadaşlar. Bir tane maç kaybettik, onu da SVP olduk. Çok güzeldi. Vallahi nefes nefese kaldım. Daha sonra öğren. Kaç vurmuşuz? 50k vurmuşuz. Takımımız iyiydi. Rakip takım da iyiydi. Orianna cidden güçlü. Çok yetenek istemiyor. QW QW spamleyip bir anda ulti atıp çok rahat iş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Gördüm bu. Tryndamere çok güzel. Hoşuma gitti. Zed inanılmaz güçlü. Jinx'e karşı hiçbir şey yapamıyor Jinx. Aynı şekilde Graves de yapamıyor. Yani kimse hiçbir şey yapamıyor Zed. Zed cidden çok güçlü. Zed oynayın. Bobo, Zed, Vayne, Tryndamere oynayın. Bir de Orianna oynayın bitti. Orianna cidden. Yani normalde League of Legends'da Orianna early game'de vurmuyor. Dürtüyor ama bu kadar vurmuyor. Burada <laughs> Orianna yok ediyor. QW bir yedim, yarı canım gitti ya. Öyle game'de yok böyle bir şey. Orianna oynuyorsunuz bir de. Video için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Videoyu kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
I can see you from behind. You can hear me in your mind.